Uzun yıllardır doğa ve yaban hayatı gözlemciliği yapmaktayım. Daha önce birçok kuş türünü, kurt, ayı, vaşak çekmiştim. Ama böyle bir ana tanıklık etmemiştim. Hayatımda en unutamayacağım ana imza attığımı söyleyebilirim. Bu benim için çok önemli bir andı. Yaban hayatında edindiğim tecrübeler bugün çok işime yaradı. Vaşak'ta çok ilginç ve güzel bir ana imza attım. Bölgemiz yaban hayatı, doğal yaşam açısından son derece önem teşkil etmektedir. Birçok canlıyı barındırmaktadır. Bizim üzerimize düşen de bu yaban hayatı çeşitliliğini korumak, gözlemek ve yarınlara miras olarak bırakmaktır.